O ne Eymen? Eymen o ne?
Kertenkele.
Arkadaşlar kertenkele. Eymen kertenkele gördü. Ay Efe geldi, Efe geldi. <laughs> Efe geldi, üstüne geldi. Nereye gitti? Eymen nereye gitti kertenkele? Eymen. Hani kertenkele?
Bunun altına kaçtı bu. Buraya kaçtı.
İşte kertenkele gördük ya. Eymen nereye gitti bu kertenkele Eymen? Hadi hadi yürüyelim. Hadi gidelim. Hadi gidelim böyle gidelim. Hadi. Hadi Eymen yürüyelim buradan bakalım böyle. Acaba değişik böyle hayvanlar var mı Eymen? Bakalım mı? Gidelim bakalım hadi Eymen. Belki değişik hayvanlar çıkabilir. Evet. Evet. Bakalım başka var mı Eymen, gördün mü? Gördün mü başka? Gel bakalım buraya gidelim. Buraya bakalım gel. Gel oğlum. Gel bakın burada burada burada. Aa, orada var Eymen. Ağacın orada bir şeyler var. Gel bakalım. Hadi gidelim. Hadi hadi koş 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 koş. Hadi gidelim bakalım oğlum. Dur bakalım. Dur bakalım hadi gidelim bakalım orada. Orada bir ses var, orada ses var. Aa, Eymen abi de yok ya. Abi nereye gitti ya? Eymen abi de yok. Ha? Yürü bakalım bakalım. Orada başka kertenkele var mı acaba orada? Kertenkele. Gelir misin? Aa, Eymen çok güzel ya. Baksana ya. Çok güzel burası değil mi? Oo arkadaşlar çok güzel. Bugün biz denize geldik. Denizde böyle orman var. Orman içinde yürüyoruz. Eymen de böyle zıplıyor. Zıp zıpla bakayım oğlum. Hop hop hop. Taşlar üzerinden zıplıyor Eymen. Zıplayabiliyor çünkü. Heh. Abisi. Abisi ona şaka yapmış.
Buradaydı kertenkele gördüm ben. Şuradaydı.
Nerede? Hadi bu daha büyüğüne bakalım. Daha böyle bir tane ben gördüm. Çünkü kocaman vardı ha. Kocaman bir tane kertenkele vardı. Bakalım acaba bulabilecek miyiz başka? Acaba bakalım burada başka neler var? Arkadaşlar. Denizimiz bu. Burası da böyle orman içinde bir yer. Bakalım başka hayvanlar var mı? Hadi Eymen hadi bakalım. Efe. Oğlum korkutma. Akşam uyuyamaz ha. Kardeşin akşam uyuyamaz. Evet. Eymen'le ormanla gezintiye çıktık. Böyle bakıyoruz hayvanlara. Başka hayvan da yok burada ya. Bir tane kertenkele gördük sadece değil mi Eymen? Eymen değil mi? Gel bakalım Eymen gel bakalım. Başka ne var burada? Aa. Evet gidiyoruz biz. Abisi nerede acaba? Abisi! <laughs> Abisi gene korkuttu Eymen'i ya. Evet. Oysa biz nereye geldik böyle ya? Aa Eymen biz denizin ortasından yürüyoruz şimdi ha. Eymen. Biz denizin ortasından yürüyoruz şimdi. Burası neresi böyle ya?
Arkadaşlar burası çok güzel bir yermiş bakın. Denizin ortasında böyle kayalar var. Kayaların üzerinden gidiyoruz. Değil mi Eymen? Acaba orada ne var? Bizi ne bekliyor orada? Bakalım. Burada merdivenlerden çıkıyoruz bakalım. Burada ne var böyle ya? Arkadaşlar ay çok tehlikeli diyor bakın. Vay Eymen. Şu an denizin ortasındayız ha. Eymen denizin ortasındayız böyle değil mi? Burası çok güzelmiş ya. Değil mi? Değil mi Eymen? Gel. Gel bakalım bakalım Eymen. Bakın arkadaşlar şu anda denizin ortasındayız ha. Çok güzel bir yer burası. Değil mi Eymen? Beğendin mi burayı?
Evet.
Buraya bir de girelim.
Evet.
Evet. Hadi denizin ortasından el sallayalım. Arkadaşlar görüşürüz. Videomuzu beğenseniz abone olmayı unutmayın. Görüşürüz hepiniz. Bay bay.